Merhaba efendim.
<laughs> Merhaba, merhaba efendim. Şimdi çektiğimiz videolarda çok fazla kanala soru geldi. Bugün spontane bir şekilde gelen sorulara doğal bir ortamda cevap verelim dedik. Kullanıcıların sorularından birkaç tane derledik.
İlk olarak soruyorum. Önünüzdeki şahsiyetin adı nedir?
<laughs> Atlas.
<laughs> Peki tamam. Şimdi TÜBİTAK bursu Amerika için ne kadar aylık olarak?
Aylık olarak TÜBİTAK 2219 araştırmacıları 2600 dolar her ay belirtecekleri banka hesabına burs yatırıyor.
Tamam. 2600 dolar Amerika'da bir ay geçinmeye yeterli mi? Özellikle çocuk varsa.
Evet, aileleriyle gelecek bursiyerler bu soruyu çok sordular. Çocukla birlikte ev kiralarken dikkat edilmesi gereken şey yol masrafını bertaraf etmek için ev okula yakın olursa otobüs genelde kısa mesafe 2,5 dolardan başlıyor. Gideceğiniz mesafe arttıkça 3,5 dolar tek yön. Gidiş dönüş her şey için 5 dolar yapabilir. Ev kiralarken de eğer faturalar dahil eşyaları içinde bir ev kiralarsanız kalacağınız süreyi ve kişi sayısını da buna hesaplayarak hangisi daha avantajlı? Buna dikkat edilirse bence kiraya ve ulaşıma ve yemek masrafına çok rahat yetiyor. Ama tabii evde yemek yapmak çok şey fark ettirir. Çünkü dışarıda yemek ücretleri görece daha yüksek. Mesela bugün McDonald's'tayız. Menü fiyatlarını birkaç tane fotoğraf çektim, paylaşabilirim. McDonald's'ta 3 menü alacağınız fiyata bir robot süpürge alabilirsiniz. Böyle fiyat şeylerinde biraz farklılıklar var. Veya filtre kahve makinesi alabilirsiniz. Mesela 3 kez sandviç alacak okul kantininden ya da 5 kez filtre kahve, sadece filtre kahve alacağınız bir ücreti daha farklı elektronik aletler alabilirsiniz. Bazı şeyler çok hesaplı, bazı şeyler bize göre.
Bebek bezini sorabilir miyim?
Bebek bezi, 32'li güzel marka bir bebek bezi 10 dolar civarında alabilirsiniz. Muz, ekmek, yumurta, patates, elma, genelde tavuk eti, tavuktan yapılmış ürünler, tavuk kanat, nugget vesaire. Marketlerde bunlar uygun. Dollar Tree, Fresh Grocery bu tarz markalar uygun. Five Below markası, bunları yorumlara da yazarım. Bu marketler bayağı neredeyse yarı yarıya daha hesaplı. Bunları tercih ederlerse çok daha uygun.
Peki tamam. Diyelim ki Amerika'ya geldik, yerleştik. Ama sadece hani projeyle ilgilenmek istemiyoruz, gezmek de istiyoruz.
Evet.
Gezmek için bu maaş yeter mi? Bir. İkincisi gezmek için ulaşım nasıl? Çocukla özellikle nasıl olur?
Evet. Şimdi Amerika'da Türkiye'ye göre galerilerde veya satın almak isterlerse sıfır, arabalar çok daha uygun fiyatlı.
Burada araba almak isteyenler için çok iyi bir bilgi verelim. Araçla gezerlerse en güzeli merkeze, hani ailelerse otobüs ya da toplu taşıma değil. Çünkü metrolar çok güvenli değil. Hem çok pis, işte fare olayları bahsediliyor. Gerçekten öyle. Bağımlılar var, işte farklı şeyler yerde görebilirsiniz vesaire. Metrolar çocuklu aileler için uygun değil. Dolayısıyla kendi aracınız olursa Türkiye'deki ehliyetiniz burada geçerli bir yıla kadar. Ama ehliyetinizle siz aracı üzerinize alamıyorsunuz. Satın alım yapamazsınız. Evet, senin de söyleyeceklerin var. Satın alım yapamazsınız. Dolayısıyla SSN numarası, Social Security Number sahibi olmanız gerekiyor. Bu numarayı aldıktan sonra ancak öyle araba alabilirsiniz. Eğer aracı üstünüze almayıp aracı kiralayarak ya da başka birinin arabasını kullanmak isterseniz kendi ehliyetinizle, Türk ehliyetinizle 60 güne kadar size bir plaka yerine geçen tag veriyorlar. O tagla arabayı kullanabiliyorsunuz 2 ay boyunca. Ama almak isterseniz sosyal güvenlik numarası şart. Bu şekilde gezmek isterseniz kendi aracınızla yakın eyaletlere, mesela Philadelphia'dan 1,5 saatte New York'a gidip gezip alışverişinizi yapıp dönebilirsiniz. Ama onun haricinde gezmek için ayda bir yer gezecek şekilde düşünürsek yine de bu burs yeterli olabilir.
Peki araba olmazsa otobüs durumları nasıl? Tren durumları nasıl? Metro durumları nasıl?
Trenle de pek çok yere gidilebiliyor. Böyle şehir merkezindeki tren hatlarıyla birçok yere trenle ulaşılabilir. Philadelphia'dan New York'a yine 1,5 saatte bu trenlerle ulaşılabilir. Maliyetleri tabii ki daha uygun ama araçlar için de benzin galonla zaten litreyle değil galon fiyatı oldukça uygun. Ama aylık arabaların vergilerini ödemek gerekiyor. Bir de bazı bölgelere park ederseniz oraya da park ücreti ödemeniz gerekiyor. Ama her yer ücretli park değil zaten. Çok fazla trafik yok, ciddi bir sıkışıklık yok. Özellikle Ankara ve İstanbul'dan başvuracaklar için trafik gayet uygun.
Yani arabasız olmazsa olmaz diyorsun.
Yo, demiyoruz tabii ki arabasız olmazsa olmaz değil ama çocuklu aileler için genelde güvenliği soruyorlar. Sorulardan biri de buydu. Çocuklu Amerika güvenli mi? Ben buna 10 üzerinden 7 verebilirim demiştim. Çünkü evet sokaklarda çok fazla insan yok. Metrekareye düşen insan sayısı az olduğu için Amerika tenha bir yer. O yüzden de her şey yapılabilir. Silahlanma var. Okuldan sürekli uyarılar geliyor. Mesela to alert diye maille. İşte şu sokakta polis silahlı saldırı var, işte silahlı soygun, polis cevap veriyor diye. Sürekli telefona acil uyarılar, bildirimler geliyor.
Polise düşen bildirimler aslında okula da düşüyor.
Evet, okula da düşüyor.
Okulda size servis ediyor ve siz ne olduğunuzu anında öğrenebiliyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Orası temizlendikten sonra da öğrenebiliyorsunuz.
Aynen, yeşil alarm diye de geliyor. Sokaklarda da bazı yerlerde özellikle üniversite bölgesinin çevresinde polis çağırabilecekleri standlar var, mavi.
Mesela kampüsün içerisinde şu şekilde bir güvenlik butonu var. Bunlar çok yaygın, sık sık görebiliyorsunuz böyle butonları. Buradan hemen polis çağırabiliyorsunuz. Acil durum standları. Ama buradaki uyarılar çok yoğun. Yani Türkiye'ye kıyasla yalnız gezmeyin, tek başınıza ATM'den gece para çekmeyin, kulaklıkla yürümeyin müzik dinleyerek. Bunlar çok söyleniyor. O yüzden de hep dikkat etmekte fayda var.
Başına herhangi bir şey geldi mi?
Şu ana kadar başımıza bir şey gelmedi ama polisin cevap verdiği bir olayın yakınından geçtik.
Peki o zaman şöyle sorayım. İstanbul'da yaşadın. İstanbul'daki tehlikeler mi daha fazladır, buradakiler mi?
Tehlikelerin türü farklı. Yani bu kadar silahlanmış bir sivil halk olmadığı için. Bir de bu kadar bağımlı belki İstanbul'da sokakta karşılaşmayabiliriz. Burada homeless dediğimiz evsizler var. Şu ana kadar bizzat yaşamadım ama ikinci aya kalmadan 7 kez böyle bir uyarı aldık mail üzerinden. Çok yakın sokaklar bize. Dolayısıyla dikkat etmekte fayda var.
Ya bu aslında uyarı sisteminin güzelliğini gösteriyor. Belki İstanbul'da bir uyarı sistemi olsa İstanbul'da da aynı şeyleri yaşayabilirsin.
Tabii İstanbul'da da olaylar oluyor belli semtlerde özellikle. Ama gitmeden, ev tutmadan mutlaka gidecekleri yeri araştırmaları lazım. Çünkü internette yorumlar var. Hangi bölgeler daha güvenli, hangi bölgeler temiz, bunlara bakarak ev tutmaları lazım.
Peki tamam, konuyu değiştiriyorum. Diyelim ki geldik, Amerika'dayız yine ve bursumuz da 2600 dolar ve bununla geçiniyoruz.
Evet.
Ve oldu ki Allah korusun ama bir şey oldu ve sağlık açısından sıkıntıya girdik veya çocukla ilgili bir şey oldu ve ne yapacağız? Yani
En güzel soru. 6. ay aşıları için ben çok düşündüm. Çocukla gelecek olan ailelerin belki bebek değil de hani daha ileri yaşlarda çocukları vardır. 6. ay aşılarını 3 gün önce yaptırdık. Burada sağlık ocağına denk düşebilecek merkezler var. 5 numaralı sağlık merkezi, işte 3 numaralı. Onlardan evimize en yakın olanını bulduk. Sigortamıza bakmadan, sigorta kapsamına girmeden burada oturduğumuzu, ikamet ettiğimizi onlara bir evrakla kanıtladıktan sonra sadece birkaç sokak arkalarında oturduğumuzu işlemleri yapmak için bilgisayara verileri girdiler. Pasaportunun numarası üzerinden ve benim bilgilerim üzerinden kaydını açtılar. Çok iyi bir çocuk doktorları var ve sağlık ocağında Türkiye'de alamayacağınız kadar uzun, detaylı bir hizmet alıyorsunuz. Aşılarını yaptılar. Beşli karma aşısı, grip aşısı, takibi için randevu sistemleri güzel çalışıyor. Arayarak randevunuzu onaylıyor musunuz diyorlar. Sağlık açısından kendi doktorunuz olursa, bir çocuk doktorunuz ya da sizi muayene edecek olan aile doktorunuz, o zaman bunlar tabii ki ücretli. 100 dolar, 200 dolar civarında ama sağlık ocakları çok acil bir işiniz olduğunda ücretsiz sizi oturduğunuz yere göre muayene edebiliyorlar. O yüzden bence şu ana kadar çok masraflı değil.
sağlık ocakları peki 24 saat açık mı? Her an gidebilir miyiz?
Değil. Yine Türkiye'deki gibi saat 9 ile 5 arasında. Onun dışında acil servislerin yerlerine bakmak, numaralarını not etmek lazım. 911 yine sık kullanılanlara eklenmesi gerekiyor bence telefona. Ama herhangi bir markette veya eczanede de baş ağrısı için, Soğuk algınlığı için işte magnezyum, demir hapı, çinko hapı illa birilerinin yazması gerekmiyor, doktor yazmadan.
İlla reçete olmadan
Reçete olmadan bunları herkes rahat rahat işte saç için, tırnak için birçok ürün var ve raflar oldukça çok zaten.
eczanelerden alabiliyoruz.
Eczanelerde ve marketlerde. Herhangi bir market
Eczane market karışık galiba burada zaten.
karışık aynı. Ama yine de çocuk için ben yani bir anne olarak, 5 aylık bir bebek annesi olarak gece ya da 7'den sonra çok yalnız başıma çocukla sokakta dolaşmayı tercih etmem mesela.
Peki hava nasıl burada? Yani Philadelphia özelinde soruyorum.
Bu kışın soğuk geçeceğini söylüyorlar. Şu anda hava 13 derece bugün. Güneş olsa bile rüzgar varsa çok soğuk. Biraz sert bir soğuk.
En çok zorlayan şey ne oldu şehre geldiğinde? İlk geceler.
Gürültü, sokaklar çok gürültülü. Herkesin alışkın olduğu. Siyahiler biraz fazla gürültülü konuşuyorlar. Otobüsler çok daha güvenli bir yere gitmek için. Metrolara alışamadım. Çok kasvetli, karanlık, güvenlik yok. Beni en çok rahatsız eden şey bu oldu. Eğer alışkın değilseniz, ben Hollanda'da okuduğum için rahatsız etmedi ama sokaklar biraz farklı kokular, hani bağımlıların kullandığı ürünlerden dolayı diyelim. Sokaklarda kötü kokuyor. Tabii ailelerin dikkat etmesi lazım ve fareler.
Ha, nem oranı, hava.
Hava evet çok farklı, nem oranı farklı ama suyu güzel, temiz. Hani cilde iyi geliyor. Binalar çok eski, apartmanlar, tutacakları daireler çok eski olacak. Ama sistemleri hala güzel çalışıyor. Geri dönüşüm, lavabolarda gıda geri dönüşümü. Su hemen ısınıyor ya da
Nem olmadığı için bir sıkıntımız var orada.
evet ısıtma konusu sıkıntı.
Hayır, nem olmadığı için
Evet, burnunuz kuruyabilir geceleri uyurken çünkü genelde havalandırmalı ısıtıcılar var. Kalorifer sistemi merkezi sistem değil, hava üfleyen klima gibi. O şekilde hem ısıtma hem soğuma olduğu için uyuduğunuz alanda belki bir hava nemlendiriciye ihtiyaç duyabilirsiniz ki biz duyduk. Video uzun oldu diyoruz çünkü kustuk.
ha. Peki başka bir şey yok. Kapatıyorum.
Herhangi bir soru için tekrar yorumlara yazabilirsiniz. Bu tamamen spontane bir videoydu. Bazı fiyat karşılaştırmaları yapabilmeleri için aklımıza gelenleri derledik.
Son soru. Araba fiyatları alabileceğin böyle uygun fiyatlı araba fiyatları kabaca.
Şimdi biz bugün galeriye de uğradık. O yüzden sıcağı sıcağına söyleyebiliriz. SUV yüksek araçlar 2000 dolardan 3000 dolar, 4000 dolar, 5000 dolara kadar çıkıyor. Gayet güzel kullanabilecekleri araçlar, muayeneleri geçmemiş ve burada kaldıkları süre boyunca tekrar muayene masrafı da olmadan araç alabilirler. Tabii bizdeki gibi bir eksper durumu burada çok yok. Araçları eski görünümlü çünkü pis kullanıyorlar. Yani içleri belki biraz pis döşemeleri, işte koltukları falan. Ama kondisyon olarak motorları vesaire gayet iyi arabalar. Türkiye'nin yarı fiyatına alabilirsiniz. İyi markaları.
Hatta daha azını.
Belki daha azına, evet.
Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.